İsmim Oğuz Ayaz. Toyota Plaza Kocaeli Kaya'dan geliyoruz. Satış danışmanıyım ben orada. Yaklaşık 3,5 yıldır görev yapıyorum. Toyota olarak zaten bu tarz etkinliklerde her zaman aktif olarak görev alıyoruz. Bu yıl da gene fuarınıza katıldık. Şu anda güzel. Gelen müşteri kitlesi gayet iyi. Hani insanlar en azından araçlarla ilgileniyor. En azından bu tarz fuarlarda artık Kocaeli'de araç bakabileceklerini, araç inceleyebileceklerini görüyorlar. Bunun farkında olmaları da güzel. Birçok marka da var şu an burada. Karşılaştırma olanağı da buluyorlar. Güzel, iyi, böyle bir bayiden çıkıp diğer bayiye geçip hemen iyi karşılaştırmasını yapıp araçları inceleyip detaylı görüşme olanağı sunuyoruz müşterilerimize de. Güzel geçiyor. 4 günlük bir etkinlik. Pazar gününe kadar yapılacak. Pazar günü dahil. İnşallah böyle bol satışlı, güzel günler, iyi haftalar geçiririz diyorum. Son dönemde özellikle gelen müşterilerden duyduklarımızda da biz çünkü sürekli sektörün içinde olduğumuz için hani biz faaliyetlerden aktif olarak bilgi sahibi oluyoruz ama özellikle gelen müşterilerden de ticaret odasının şu son dönemde daha da aktif olduğunu özellikle duyuyoruz ki hani bu da Kocaeli'miz için tabii çok önemli. Bizim de ticaretimize etkisi oluyor. Güzel, çok güzel.